Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Konsept değişiklik dedik biraz. Hmm, başka biraz başka bir oynayak dedik. Hemen etrafı dağıtalım. Allah. Nasıl sikim ya? Evet, etrafı tam götü dağıttık. Şimdi gelir mi? Gel artık. Gelsene oğlum. Orospu çocuğu direkt buraya geldi. Siktir git, çık. Hadi. Ananın yanındayım. Hadi. Yarra kafası, ne bakıyorsun oraya? Aptal. Saçını sikeyim. Kene arıyor gibi, arıyor gibi. Yarra kafası. Kapan koydu. Amına soktum piç. Gel gel. Gel amına soktum. Bir aşağıda inmedi. Orospu çocuk. E ben ne yapacağım? Orospu çocuğu. Orospu evladı, orada mısın? Ay ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Dikilmiş oldu ya orada yarrak gibi. Amına soktum piç. Ay ananı s- Orospu evladı, gel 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 amına soktum gel. Gel orospu çocuğu gel. Gelsene. Amına soktum piçi. Gel. Yarra kafası götü yemiyor. Ananın yanındayım.
Ya orospu çocuğu her sikime kapan kuruyor. Ananı sikerim, alırım bunu amına sokarım seni. Bak bak elimde ne var orospu çocuğu. Gel gel gel. Gel bak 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 elimde ne var orospu çocuğu. Amına soktum. Al ananın amına sok. Ya o ananın... Ya orospu çocuğu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orospu çocuğu? Gelme. Yarra kafası bıraktım ayıcı bir şey yapmıyorum amına sokayım. Kutuları neden buraya sokmak zorunda kaldın? Orospu çocuğu seni. Ne uğraştırıyorsun bizi ya? Aptal orospu evladı. Bıraktık ayıcını siktik sanki ya, ne yaptık? Ya orospu evladı. Has siktir lan. Orospu çocuğu ama götü dağıttı ya. O ananın amına. Lan bas gitsene orospu çocuğu. Siktik ananı sanki ha. Bas git. Allah Allah. Gülüyor bir de orospu çocuğu, gülme. Amına soktum, nereye gittin? Göt korkak. Ananı sikim kapan koy, koru, koy, koyuyor hala, sikeceğim bacını ha. Git. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Sik. Ananı plagı. Lan. Oo çok iyi. Bu ne amına koyayım? Al bunu ananın amına sok. Bunu yere atmaz mıyım ben şimdi? Ananı sikim ya. Ya gelme. Şişim geldi. Buraya gel orospu çocuğu. Ha. Ne oldu lan? Oğlum buraya mı geleceksin oraya mı? Kürt sen buraya gelirsin. <laughs> Lan Kürt çıktı. Aptal Kürt. Lan orospu çocuğu buraya mı geliyorsun şimdi de? Gülme ananı sikerim, gülme.
Orospu evladı nereye gittin? Ya bak o kapanı seni götü deliğine sokacağım ama. Atma şu kapanı. Orospu çocuğu, ben bunu düşürmüştüm. Bura nere? Oo. Ananı sikeyim. Gelme. Şunu da düşüreyim de bari tam olsun. Ne, neyse diğer tarafa gidelim. Bu akü var. Arabanın aküsü, hemen gidip sokalım. Ay, arabayı so Arabanın motoruna sokalım bunu. Ne, nasıl sokacağım? Şuraya. E ben bunun, he bu gasoli, bu benzin mi? Ananı sik ya, gelme. Eğilsem görür mü beni? Orospu çocuğu araba ya. Lan hepsi senin yüzünden. Senin ben ananı sikim ya. Hmm. Plug. <laughs> Orospu çocuğu seni. Ay! Lan! Ana! Ya o ananı sikeyim, gelme. Aa! Aa, lan gelme! Gelme! Ananı sikeyim. Aa, gelme gelme, ananı sikeyim. Gelme. Gelme, burada değilim. Gelme. Aa, ya ananı sikeyim ya. Ya orospu çocuğu, sen beni nasıl gördün? Ya amına sikim ya. Of. Öldürdü orospu çocuğu. Ananı sikim. Aa lan bakta mı kaldı? Aa lan oyun gitti amına koyayım. <laughs> Ya sen ne orospu çocuğusun ya. Allah belanı versin senin ya. Oyun gitti. Bildirim geliyor sen. <laughs> Oyun bozuldu. Arkadaşlar, arkadaşlar oyundan çıkmak zorunda kaldım. Telefon amına soktuğumun aptal granny'si oyunun anasını sikti, bakta kaldı. Oyundan çıkmak zorunda kaldım. Tekrar başlıyoruz o yüzden orospu çocuğu ya. Ne diyor? Leo, Leave this house. Evimden gitme diyor. Ne diyor amına koyayım ne? Artık ne, ne diyorsa. Siktem ben, bana ne ya. Lan orospu çocuğu burada mısın?
Ananı sikerim buradayı sana. Bu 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 sik yok. Ay ya! <laughs> Ya ananı sikeyim. Oo, altıma sıçtım. Orospu çocuğu nereden çıktın geldin? Amına kodumun oğlu. Ya oğlum gene mi gitti bu? Ya lan amına koyayım. Oynanmaz ki bu. Lan oyun bozuldu gene. Ya ananı sikim niye böyle oluyor? Allah Allah. Ya bozuldu amına koyayım ya. Üf. Lan tekrar başlıyoruz. Sikeceğim ama artık ha. Bir daha giderse çıkacağım oyundan, kapatacağım videoyu. Böyle olmaz amına koyayım. Ne olmuş buna ya? Telefona bir şey mi oldu yoksa bozuldu bence bu telefon artık bir sikime yaramıyor. Yeni lazım galiba. <laughs> Para yok ama neyse boş ver. Aha kitap. Bu kitabı anasına yerleştirecektik. Yok. Yanlış oldu. Anasının olduğu odaya yerleştireceğiz. Ve bak anası burada. Anasına yer, anasını kitaplığına yerleştireceğiz. Galiba. Ya nereye yerleştirecek bunu? Bir şey olacaktı burada. Ananı sikim gelme. Gelme. <laughs> Amını götünü dağıttım bu evinin. Orospu çocuğu seni. Ananı sikim gelme. Vallahi şaka, vallahi şaka. Diye sabah amına koyayım. Ay ananı sikim ya. Uf, gene düşürdüm. Ab amın buraya mı koyuyordu? Nereye sokuyorduk bunu? <laughs> Anasına teslim edeceğim. Bak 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 anasını siktim evinin. Orospu çocuğu seni. Gel düzelt. Ananı sikim yanlış yere girdim. Gelme! Gelme! Ya çık ya çık! Çık! Amına koyayım çık! Ananı sikeyim. Orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim ya. Üstüm başım bok oldu. Ananı sikeyim. Kapıyı aç, kapıyı aç. Ne orospu evladısın ha, kapıyı açtır bana. Burada anasını siktimin kargası var. Elimize atınca ısırıyor. Bak alacağım bunu, ananın amına sokacağım. Al götüne sok şunu. Orospu çocuğu seni.
Bu ne? Yarrak var. Bak burada ye- yem kasesi var. Buraya yem koyacağız. Ee, sonra ya amına koyayım düşme bir dur. Her yarrağımı attım her şey düşüyor, bir şey oluyor. Ya sikerim bu ne ya? Ananı sikim gelecek sikecek beni. Vallahi şaka, vallahi şaka. Amına koydum. Neyse biz bir dolaşak baka ne var ne yok, ne sikim var ne yok. Ben bunu düşüreyim, bu gelsin buraya. Nasıl taktik ama. Neyse ben üstlerde dolaşayım biraz, o oraya gitmiştir zaten. İnşallah. Ananı sikeyim. Aa! Orospu çocuğu her sikime kapan kurmuş. Amına koydumun oğlu. Ananı gelme. Orospunun çocuğu. Altıma sıçtım amına koyayım ya. Bak bak anasını siktim evinin orospu çocuğu. Gel düzelt amına kodumun oğlu. Ay yahu ananı sikeyim. Orospu çocuğu peşimi bırak. Ne olursun. Ananı sikeyim gelme. Kapat kapıyı, kapıyı kapat. Çekmece kurcalayalım. Ha, arabanın anahtarını buldum. Orospu çocuğu seni. Şimdi bunu gidip annene hediye edeceğim. yüz liralık anne hediyesi. Neyse. Neyse ki. Bu ne lan? He, annesinin fotoğrafının resmisi. Şimdi kapının anasını sikiyoruz öncelikle. Sikecek bu beni ya. Ananı sikim, çık çık çık. Ananı sikim geliyor. Gelen Kürt. Şunu da sikim de bari. Şu yani kapıyı ya ya bir cümle kuram kuramıyor. Ana şunu aç. Hadi yapabilirsin. Heh. Ne var? Bir yarram yok. Şimdi gelir bu. Gelme. Vallahi şaka. Lan gelme. Orospu çocuğudur. <laughs> Amına koyarım. Amına koyarım gelme. Lan gelme. Lan gelme. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu gelme. Heh, amına soktum mal. Ananı sikim ki yanlış yere girdim. Eğil eğil eğil. Oh motherfuck bitch. Gelemedi. Orospu çocuğu.
<laughs> Eli düşmüş. Sikerim şimdi kutunun anasının amına sokayım. Ha, kutu düştü. Hadi. Şöyle. Oğlum arkamda yok lan, arkamdan gelemez bu. Diyor ee, silah anahtarı bulunmamaktadır. Ne diyorsa artık. Şimdi bu kapıyı açacağım, ayıcığı tutacağım, sikeceğim. Sen görürsün. Orospu çocuğu seni. Bak ananın ayıcığını aldım. Ananın ayıcığını aldım. Orospu çocuğu seni. Bak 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 bende ne var? Orospunun oğlu. Neyse. Bak bak bak. Aa bak attım. Bak ellemiyor. Bak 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 oraya bak. Oraya bak, oraya bak, buraya gelme, oraya bak. Bak oraya bak, bana gelme. Bak ben sana bir şey yapmadım. Orospu çocuğu. Bak anana falan sövmedim. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Orospu çocuğu, benim üzerime neden geliyorsun? O bastonu alır senin götüne sokarım. Orospu çocuğu seni. Siktir git. Siktir git it oğlu it. Ne haber orospu evladı, bak buradayım. Bak ananı sikiyorum, gel bak. Sıktın ama sen de ha yarrak. Yarramın kafası, gel gel gel. Yarrak kafası. Sik kafa. Sikerim burayı. Ananı sikim, kasma. Geliyor. Gelen Kürt. Ah. Bu ne lan? Ya bir sik yapamadım ben lan. Ay! Aa, buna koyayım. Ya sen ne orospu evladısın ya. Ne büyük orospu evladısın sen ya. Oğlum dur. Dur amına. Dur buraya gelsin, ben kaçacağım. Böyle olmaz. Ya da beni vuracak, oyun çökecek, ben videoyu bitireceğim. Hmm. Sarmadı çünkü başka oyun oynayacağım. Bu ne amına oyun, böyle korku oyunu mu olur? Sikerim. Vuruyor bana, oyun çöküyor. Aa bak eteği gözüküyor galiba. O ne lan öyle?
Lan aa. Oo. Lan ananı sikim fallik orospu evladı. Iıı, amına soktumun oğlu, bak buradayım. Bak buradayım, gel gel gel. Gel yarran yiyor mu orospu çocuğu seni. Amına soktumun iti. Gel gel orospu oğlu, böyle kaçarlar, böyle kaçarlar. Anana selam söyle. Ananı sikim takıldım. Kapıyı kapatayım da annen korkmaz. Şunu da sikim evinin amına koyacağım. Düzeltirsin. Orospu çocuğu seni. Bunu da al anana sakla. Orospu çocuğu seni. Peşimi de bırak. Kapıdan çıkmamış hala. Mal orospu çocuğu. Ne haber orospu evladı? Kapıyı açıyorum. Bak anahtarın. Ananı sikim orada. Kürt. Ananı sikim buraya tuzak mı kurmuştu? Or oraya tuzak mı kurmuştu o? Ne oldu lan oraya, oradaki tuzak yok oldu galiba. Şimdi buraya gelir orospu evladı, ben biliyorum. Evini bir sikelim. Ya ben öleceğim ya. Üf, hiç sarmadı. Bu ne ya? Sikko bir oyun. Cık. Allah Allah. Ay! Lo amına koyayım. Ananı sikim dur kasma. Sansar salvo. Enes Batur, YouTube budur. Ben bu çekmeceleri açmamış mıydım? Ay, bunu bulmuştum galiba ben. Neyse. Orospu evlatları. Ne haber orospu çocuğu, götün yiyor mu? Gel lan buraya. Amına kodumun buna. Götü başı dağıtmış hep. Neyse ben bu videoyu kapatam, sikko bir video oldu. Aa bak buradaydı ha. Aa bak. Anasının kitabı. Nerede? Lan ben kargaya atmıştım anasının kitabını. Ya.
Annem al adamım ya. Üf. Şimdi gideceğim kargadan anasının kitabını almaya çalışacağım. Karganın yüzüne atmıştım bir de, yarrağımın kafası karga. Kürt. Karga nerede? Ya Granny beni sikecek ya. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Neyse yarrak kafalı Granny beni bulamadı. Amına kodumun oğlu. Buradan böyle bok yoluna düşmüştüm. Oh. Mis. Şimdi buradan eğileceğim. Gideceğim. Anasının kitabını alacağım. Anasına sok. Ana yok. Nasıl denir ya? Anasına vereceğim. Ya bak gene olmadı. Boş ver ya. Be, o annesine yer. Ya kitabı alacağım. Ee, bir tane kürsü gibi bir şey var. Oraya yerleştireceğim. Anasına yerleştirmeyeceğim yani, öyle değil. Yanlış anlamayın. Ben nereye geldim? Heh, bak burada anasının doğradığı etler var. Sonra gideceğim bunu koyacağım oraya. Annesi bir anda canlanacak. Yerde sürünecek böyle. Ya gelme gelme. Dur. Anasını siktimin kutusu. Ay. Senin ananı sikeceğim. Geri döneyim. Ananı sikeceğim. Orospu çocuğu kutu. Orospu çocuğu kutu seni. Amına soktum. Engelledi beni. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Hayır. Hayır. Hayır dur. Hayır. Dur gelme gelme. Gelme. Siktir git sikerim. Anne. O oradan dolanıp gelmez değil mi? O kadar akıllı değil bu. Neyse ben kitabı yerleştireceğim. Videoyu kapatacağım. Sikerim ya, sıkıldım. Ya o anasının yeri neredeydi? Heh. Baba annesi sana kitap getirdim. Orospu çocuğu seni. Anasını siktim. Evet. Şimdi bu ayıcı da alacağım. Kaçacağım ayıcıkla birlikte. Sikerim lan. Kimse tutamaz beni. Kaç buradan. Buraya kadar gelmeyi akledemez sanırım. O kadar zeki değildir. Lan sen ne kadar zeki bir orospu çocuğusun ya.
Orospu çocuğundaki zekaya bak. Bende yok amına koyayım. Annen ölüyor burada, annen. Gerizekalı, koş kurtar anneni. Ananı sikeyim. Ana, anasını gördü mü acaba yerde? Uzanıyordu anne. Orospu çocuğu buraya nasıl koymayı akıl etti? Anasının nikahı. Ya o kırmızı gözlerini sikim senin orospu çocuğu. Neyse bu kadar video. Sikerim, oyun gitti gene galiba, bakayım. He, oyun gitti. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Amına koyayım. Bir videonun daha sonuna geldik. Sikerim, yarrak gibi leş video oldu. Hiç beğenmedim. Bir daha oynamayacağım bunu ya. Üf. Çok sıkıcı. Şey oynarız. Adı neydi onun? Slendrina mıydı? Ne o? Ben onu oynamayı biliyorum, çok kolay. Ben yaparım onu. En zor modda oynarız bir de. He. Olur, o olur, o olur. Hadi görüşürüz.